Evet bize. Bravo. Çok aldım burayı. Evet hadi be. Sen de. Evet beyler. Hadi. Evet şu an dinliyoruz seni. Bu maç ne olur?
Bence yine yenersiniz.
Skor tahmini nedir? bir sıfır diyor.
dört iki.
Emre bu hafta en az sekiz tane takipçi kazandırdı kanala. Öncelikle teşekkür ediyoruz Emre'ye. Kazandırmaya devam edecektir zaten.
Abone olun.
Yaptık hacı. altı sekizde kim var?
Sen nasıl rahat? altıda mı rahatsın sen?
İlk altı başlayalım, sonra değişelim.
O zaman tamam, ben sekize geçeyim.
Tamam. Evet bizde o. Yakın. Yakın. Geldim. Evet. Hadi. Bizde. Boş beyler he. Hadi be güzel güzel güzel. Bekle alan savunmasında alan savunmasında bekleyelim hacı bekleyelim. Kale boşta. Pardon pardon. Bize. Hadi beyler hadi beyler. Aldım. Tamam güzel. Yakın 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 beyler. Vurdum. Yakın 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 yakın. Bravo çok güzel gol bravo. Burayı burayı gördüm. Tamam kimse yok. Evet bizde o.
Aldım burayı. Evet hadi beyler. Tamam güzel. Lene lene güzel. Yazdım bunu be. Yazdım bunu be. Hadi ya. Güzel pas. Güzel paslar. Tamam güzel. Ortaya aldım. Aldım ortaya aldım. Tamam güzel. Atla. Güzel paslar. Hadi. Çok güzel. Devam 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 et abi, devam et. Bırakma, devam et. Çok iyi, bravo. Hadi be. Aldım orayı. Aldım. Senden. Senden. Hadi be, güzel güzel, bravo. Hadi üçe birsiniz. Hadi be. Evet tamam bizde. Yaz bunu be. Yaz bunu be. Bravo be. Helal işte bu. Görüyorum orayı. Evet bize. Bravo. Evet yemedin. Çıktım abi. Oo güzel güzel güzel, bravo. Hadi be. Güzel paslar. Çok güzel pas. Yaz bunu be. Evet.
Abi dört kişi, dört kişi abi adam. Dört kişi abi burada adam. Bravo be. Çok iyi beyler. Hadi beyler. Tamam güzel. Hadi yazın bunu, yazın bunu, yazın bunu. Hadi be. Yaz artık şunu be. Burayı aldım. Çok iyi paslar be. Hadi daha. Hadi be. Evet bizde, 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 bizde. Hadi be. Çok iyi gitti be. Görüyorum. Evet bir kişi gelecek abi, bir kişi gelecek. Hadi beyler. Beyler hadi ya. Yaz bunu be. Hadi be, uzat ayağını be. Bekle, bekle, bekle. Beyler bir kişi, beyler, beyler. Evet beyler. Hadi. Güzel. Çok güzel pas. İyi çıkarız buradan. İyi paslarla çıktık. Güzel pas. Bravo, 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 bravo. Hop, gol. Hadi be, yazın artık şunu be. Aldım buraya, tamam aldım. E, ortaya aldım ben, aldım ortaya aldım.
E, orta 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 orta. En arka beyler. Hadi be. Biz ya burayı niye değiştirdik ki biz? Oğlum buraya. Hey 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 hey. Aldım.
Hadi be.
Hey.
Gel işte oğlum.
Ha. Ha.
Son dakikalarda yediğimiz golle maalesef maçı kaybettik. Olabilir. Çok güzel bir maç. Çok çekişmeli bir maç.
Çok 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 iyi.
Rakibimiz Emir'den yorumlarını almak istiyoruz. Bu maçta ufak bir değerlendirmek istiyoruz sen.
Abi bu maçta bence iki takımın da azmi, mücadelesi mükemmeldi. E tabi ayaklarda çok kaliteli olunca maç da güzel oldu. Son on on beş dakikaya kala berabere biten giden maç, son dakika hangi takım kırılırsa diğeri kazanacağı maçtı. İki farklı zaten biz attık ama bence maçın hakkı beraberlik gibiydi.
Evet.
Güzel maçtı. İki takımı da tebrik ediyorum.
Evet, ben de seni tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
Son golü de attın. Gayet iyiydi. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir mağlubiyet aldık ama alacaksak mağlubiyeti böyle bir mağlubiyet alalım diyoruz.
A- aynen öyle, güzeldi.
Aynen öyle. Çok güzel bir maçtı.